Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Günlük bir vlogla <laughs> karşınızdayım. Yine acelem var. Onun için hızlı hızlı hazırlanacağım. Şimdi sizlere kısaca farları nasıl eyeliner çektiğimi göstereceğim. Önceki videoda bahsetmiştim. Bildiğiniz para bandını alıyorsunuz ve iki parça kopartıyorsunuz. Çok klasik bir taktik bence. Ben bunu herkesin bildiğini düşünüyordum ama yine de size göstermek istedim. İki tane çok uzun olmayacak şekilde iki parça kesiyorum. Kestiğim kısımları göstereceğim. Bu şekilde iki tane bantım var. Şimdi bunların açısını aynı ayarlamak önemli. Aynı olması için eyeliner'ın. Bu şekilde aynadan bakarak eyeliner'ı istediğim düzeyde ayarlayıp gözümün altına yapıştırıyorum. Diğer tarafı da eşitlemeye çalışıyorum. Benim çoğunlukla eşit olmuyor bu arada. <laughs> Bu şekilde iki tarafıma böyle bant yapıştırıyorum. Daha sonra bildiğimiz e, siyah farımı alıyorum. Bu palette siyah farım var. Şu şekilde. Ben kahverengiyle yapmayı denedim geçen ama hiç istediğim gibi olmadı. Siyahla daha iyi bir sonuç veriyor bu arada, haberiniz olsun. Şöyle ince uçlu bir fırça lazım arkadaşlar. Bu şekilde ince uçlu bir fırçam var. Fırçama siyah farımı alıyorum ve bu şekilde çizgi çekiyorum. Bu şekilde bantın üstüne doğru çizgi çekiyorum. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Ve aynı olması için Allah'a dua ediyorum. Bu arada sesim biraz farklı geliyordur. Hastayım çünkü. Boğazım çok kötüydü. O vlogu çektiğim günden sonraki gün bir boğaz ağrısıyla uyandım. Sonrasında doktora gittim. Ee, boğazım iltihaplanmış yine. <laughs> Antibiyotik kullanmaya başladım. Vesaire ilaç kullanıyorum. Çok kalın yapmanıza gerek yok. Bu şekilde bakın zaten belli oluyor şu an. Şimdi bantları çıkartacağız.
Gördüğünüz gibi iki adet çok keskin, gayet güzel eyelinerım oldu. Hatta ikisini eşitlemeyi de başarmışım. Şu an ışık biraz kötü. Çok iyi gözükmüyor olabilir ama ışıkta da size göstereceğim zaten. Bugünkü makyajım bu kadar sanırsam. Çok bir şey yapmayacağım. Bir de şu fardan sürdüm. Flormar'ın bu farından. Çok belli olmuyor. Biraz daha süreceğim. Bu farın ışıltısını çok seviyorum. Hiçbir farda yok bu ışıltı. Hemen sürüyorum. Kombinime de çok özenmedim bu arada. Aşırı öyle sweatshirt geçirdim yani. Bu şekilde oldu. Şimdi hemen rujumu süreceğim. Emily iki yüz üç. Klasik. Daha sonra biraz dağıtıyorum. Daha sonra şu Maybelline'in şu koyu ruju. Bu şekilde bunu parmağıma dağıtıyorum sonra. Ben bunu çok yoğun sürmüyorum. Zaten pigmentasyon çok yüksek bir ürün. Azıcık sürüp bu şekilde dağıtıyorum. Bayağı da kalıcı bir ürün bu arada. Evet arkadaşlar, makyajımın son hali bu şekilde. Rujumu da sürdüm. Az önce sürdüğüm kombonun üstüne bir de Avon'un gloss'undan geçtim arkadaşlar. Bu şekilde eyelinerım ve göz makyajım bu şekilde oldu. Ben çok güzel oldu. Ben artık eyeliner yani kendime çok yakıştırıyorum. Artık yapabildiğim için de çok mutluyum. Sivilcem çıkmış yine. Bu aralar çok sık sivilcem çıkıyor. Sanırsam stresten, yoksa yani çok sivilce çıkartan bir tip değilim ama bu aralar biraz stresliyim. Ödev, dersler, okul vesaire beni biraz strese sokuyor. Neyse, bundan çok bahsetmeyeceğim. Bu şekilde rujum da böyle oldu. Ben ruj normal çok koyu sürmüyorum ama bayağı hoşuma gitti. Hani böyle bayağı parlaklığı falan sevdim, parlaklığını falan. Bu şekilde oldu makyajımın son hali. Bugün bir sürü mekana gideceğiz arkadaşlar ve yeni şeyler deneyeceğiz. Ben de vlog çekeyim dedim. Sizlere çekebildiğim kadar çekeceğim yani. Bakalım nasıl olacak. Umarım izlerken keyif alırsınız. Çanta olarak da şu çantayı aldım. Bu ablamın çantası. Acelem olduğu için şimdiden hazırladım. Önceden hazırladım. Hatta kombinim boydan göstereyim. Dediğim gibi çok basit bir kombin. Altıma böyle siyah klasik bir altımı giydim. Geçen Trendyol alışveriş videosunda giydiğim altım yani. Üstüme ne giyerim bilmiyorum. Şu ceketi alırım belki. Hatta bir deneyelim bakalım. Sweatshirt'üm kalın olduğu için daha kalın da giymek istemedim. Arabayla gideceğimiz için de hani ama çok yağmurlu, her gün yağıyor ama bilmiyorum sıkıntı olur mu. Bu şekilde bunu giyeceğim. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Çantamı da göstereyim. Çantam biraz klasik kaçtı sanki ama hoş bence. Bu şekilde şu an yüzük takalım. Yüzüklerimi unuttum. Yüzüklerim de bu şekilde oldu. Klasik yüzüklerim. Yüzük çok az var yani yeni yüzük almam lazım. Yüzüklerim yetersiz baya. Parfüm sıkacağım. Parfüm de bayağı azaldı. Yeni parfüm almam gerekecek. Bu şekilde şalıma sıkıyorum. İçime sıkıyorum. Dışıma sıkıyorum. Her yerime sıkıyorum. Parfüm biter tabii. Bin tane, bin fıs sıktım yani. Neyse. Bu şekildeyiz şu an. Birazdan evden çıkacağım bakalım. Umarım güzel bir gün olur. Umarım size de güzel şeyler çekebilirim. Bakalım gün ilerleyen saatlerinde birlikte göreceğiz. O zaman evden çıkarken görüşürüz.
Mısır yemeklerinin satıldığı bir yere gittik. Böyle mısır şeyleri vardı. Sadece oraya özgü şeyler. E, oradan bir şeyler denedik. Oraları çekemedim ama zaten orada çok bir şey yemedik. Böyle sadece tadımlık birkaç bir şeyin tadına baktık. Genel olarak güzeldi. Bu şekilde şimdi başka bir mekana daha gidiyoruz. Orada çekim yaparım diye düşünüyorum. Bakalım. Nasıl? Baktım da ne bileyim alasım gelmedi şimdi, nakit param falan yok. O kadar doyduk ki tıka basa. Ama tatlı ve kahve her zaman yer vardır yani. Şu an burası o kadar kalabalık ki. O kadar kalabalık ki. Waffle'dan sonra şimdi kafeye geldik. Sponsor bu olur. Kafeye geldik. Şu an sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama e, burada kahve içeceğiz. Yine tatlı yiyecekmişiz. Ben çok yiyemem. Yerim kalmadı yani. E, o şekilde. Sonra artık eve geçeriz diye düşünüyorum. Saat dokuz buçuk olmuş. Size de çok böyle şey yapamadım. Çok yoğun bir günde. E, şu an söylemediysem Kadıköy'deyiz. Çok kalabalık. Her yerde çok fazla insan var. Hani onun için rahat rahat konuşabileceğim ya da çok çekim yapabileceğim bir ortam olmadı yani. Elimden geleni yaptım yine de ama olmadı. Sabahtan beri dışarıdayız. Biraz da yoruldum. Zaten videonun başında söylemiştim, hastayım da biraz. O şekilde yani. Şimdi kahvelerimizi içip oturacağız, sohbet falan edeceğiz işte biraz. Sonra eve geçeriz diye tahmin ediyorum. Bir, bir yere daha gider miyiz bilmiyorum yani. Bugün bayağı zaman üç dört tane mekan gezdik yani. O şekilde genel olarak da böyle bir gündü. Madness Cafe diye bir yere geldik Kadıköy'de. Ee, ben bu kafeye daha önce arkadaşımla gelmiştim. Hatta iki hafta önce falan arkadaşımla gelmiştim. Güzeldi kahvesi falan ya, oturmuştuk arkadaşımla. Yine buraya geldik. Öyle yani. Aslında salted caramel latte içecektim ama tatlı da aldığımız için normal ice latte aldık yani.
O şekilde. Hemen kahve içmek istiyorum. Zaten waffle aşırı güzeldi ama çok çikolatalıydı ve beni çok baydı yani. Suyu neredeyse bitiriyor, bitirdim yani. Şimdi de soğuk kahve içeceğim. O şekilde genel olarak güzel bir gündü ama. Yanıma bir de powerbank iyi ki getirmişim. Şarjım azaldı. Şimdi telefonumu da şarja takacağım. Çok çekim yapmasam bile şarjım çok hızlı bitiyor yani. Şimdi kahvemi bekleyeceğim. Kahve gelince görüşürüz.
Attım, indirsene de telefondan bize.
Neyi?
Link attım. Oyun bir tane indir. Şimdi oyun oynayacağız hep beraber.
İnternetim var.
Açarım ben sana.
Şarjım yüzde on iki.
Powerbank'imiz var ya. İndirsen
Şimdi oyun mu oynayacağız cidden?
çok eğlenceli.